Okulumuz açıldığı günden bugüne kadar sürekli kendini geliştirdi, yeniledi. Fiziki imkanları, teknolojik altyapısı ve eğitim materyalleri olarak donanımımız tamdır. Ayrıca akademik, sosyal, kültürel faaliyetler olarak çok zengin bir okuluz. Uzman eğitim kadrosuyla öğrencilerimizin zevkle eğitim gördüğü okulumuza, ilkokuldan mezun olan öğrencilerimizi okulumuza heyecanla bekliyoruz.
Benim okulum Türkiye'nin en iyi okulu. Kendimi özel okulda gibi hissediyorum. Çok ısrar ettim aileme bu okula gelebilmek için. Ve iyi ki de etmişim. Okulumu çok seviyorum. Herkese tavsiye ediyorum.
Okulumu çok seviyorum. Çünkü yarışmalar yapılıyor. Hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz.
İmam Hatipliyim çünkü dinimi öğreniyorum. Dinimi öğrenmek için her türlü imkan sunuluyor ve bu diğer derslerimi hiç mi hiç etkilemiyor.
Okulumuzda öğrencisiyle, öğretmeniyle, velisiyle, idaresiyle biz kocaman bir aileyiz. Öğretmenlerimiz öğrencilerimizin başarısını arttırmak için var gücüyle çaba göstermektedir. Öğrencilerimiz böyle öğretmenler olduğu için çok şanslıdır. Size 4. sınıfı bitirip 5. sınıfa geçecek olan öğrencilerimizin de şanslı öğrencilerden olmasını isteriz. Sizleri okulumuza, ailemize bekliyoruz.
Okulumu çok seviyorum çünkü yüreği kocamandır. Okulumda kendimi evimde gibi hissederim. Öğretmenler de her zaman yanımızdadır. Özellikle de müdürümüz.
İyi ki de bu okulda okuyorum çünkü her başarımız ödüllendiriliyor.
İyi ki de bu okulda okuyorum. Çünkü sosyal ve kültürel etkinlikler bol bol yapılıyor. Ve ben kendimi bu etkinliklerde ifade edebiliyorum.
Öğrencilerimizin birçok takibini yapıyoruz. Mesela ödev takip çizelgesi, kitap okuma, mesleki derslerdeki ezberler, şiir ezberlerimiz, deneme istatistikleri yapıyoruz. Ve her ay öğrencilerimizin ne durumda olduklarını öğretmen arkadaşlarımızla değerlendiriyoruz. Bunların sonuçlarını da velilerimizle paylaşıyoruz.
İyi ki de bu okulda okuyorum. Çünkü benim ihtiyacım olan her türlü fiziki imkan var. Yani spor sahası, bilgisayar sınıfı, fen laboratuvarı, matematik laboratuvarı, İngilizce ve din kültürü sınıfları, kütüphanesi ve etüt odası var. Daha ne isterim ki?
Aman kelle koltuğunda üç gün savaştı. Allah Allah deyip geçen genç Osman of of. Allah Allah deyip geçen genç Osman of of. Allah Allah deyip geçen genç Osman of of.